Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz ve bir haritadayız. Evet, değişik bir harita. Evet, hemen kurallara geçelim, sonra ben harita hakkında biraz bilgi vermeye başlarım. Ee, kurallar. Peaceful'da oyna. Peaceful'dayız. Distance normal, e, yani o uzaklık görüntü şeyi normal ya da daha fazla olacak. Hile yapma diyor. Ee, eğlen diyor. Ama hile yapmadan eğlenilmez dostum. Yürü git buradan. <laughs> Evet arkadaşlar, e, öncelikle gördüğünüz üzere şurada neler var neler var bir düşünün. Arkadaşlar bu glowstone, tamam mı? Şimdi aşağı bir düşelim. Bir başlasın oyun. Uuu, bayağı değişik. Biraz önce default zannettiniz ama değildi arkadaşlar. Ee, bu bir texture pack. Ee, videonun altında size veririm. Haritanın linkini de vereceğim tabii ki. Şimdi burada bir şey başlıyor. Bir hikaye tarzı bir şey yapmışlar. Onu okuyayım. Where am I? What is this place? It's cold. It's silent, so lonely. These bright cubes give off faint light. What are they? Evet, şimdi Türkçe translate. <laughs> Neredeyim ben? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neresi burası? Burası neresi? <laughs> Çok çok aşırı soğuk bir yer. Sudan herhalde. <laughs> Çok böyle sessiz. Çok yalnız bir acayip bir yer burası. <laughs> Ee, bu Türkçesini unuttuğum ışık küpleri ne böyle? Bunlar ne böyle? Bu da ne? Follow the light ways. Light always. Never stray off. Ne yazıyordu? Its path. O evet arkadaşlar. Bu ne? Ne oldu lan? Ana! Oo, işte bu. Beklediğim bir harita. Arkadaşlar sarıdan gideceğiz ve e, sarıdan gitmezsek aşağıya düşeceğiz. E, texture pack'in özelliği de bu. Şuralarda boşluk var aslında. Ama biz göremiyoruz. Oley. Güzel bir harita. E, haritanın adı Light in Dark. Öyle bir şey olması lazım. The light shines in the darkness place. Let the light guide you and never stray too far away. Evet. Bir dakika. Bu ne lan? Fraps C P kullanma uyarısı verdi. <laughs> Hangi yoldan gideceğiz? Ne oluyor lan? Bu ne? The light comes from above. <sighs> Never take your eyes off it. Oh yeah. Arkadaşlar üstte yol gözüküyor. Şurası mesela boşluk. Buraya zıplayacağız. Oh, oha çok havalı. Açtık. <laughs> Çok güzel bir harita. Ee, bakayım çok uzunsa birkaç bölüme ayırabilirim haritayı. Sometimes it's hard, it's hard to see the light. Let you, let it guide you. Şimdi buraya zıplayacak mıyız?
Oh. Ne oldu lan? Rastgele atladım abi. <laughs> Niye arada şeyler yoktu? Işıklar acayip bir şey. Değişik. Kapıları kapatalım. Oh yeah. <laughs> Tamam. Parkur falan mı yapacağız? Bu ne abi? Ben anlamadım ki. Bilmiyorum. Atla atla gidiyoruz işte, ne güzel. <laughs> Hmm, iki kapı daha çıktı. <laughs> Three keys, two doors, one exit, no floor, never look back and the keys are yours. Arkadaşlar üç tane anahtar var, iki tane kapı var. Ee, ne alaka? Ha, üç kapı şu, tamam, geldiğimiz kapı. <laughs> Bir tane çıkış. Ee, no floor, floor yer yok. Never look back, arkana bakma ve e, the keys are yours. Ee, ve anahtarlar senin olur. Oh yeah. Oh, oh shit. Şimdi şuradan şöyle şöyle gitsek. Ee, oo, oha çok fena taktik buldum ha. Yukarı baka baka yürüyeceğiz. Oha fena. Şimdi bir blok ileri zıplamak lazım. Oh tam yaptık. Oh önümüz boş. Tamam. Huu. Light. Işık. Bu ne? Aha geri dönüşü de var. <laughs> Bu neymiş okuyalım. Face the light of the horizon and walk away from it. Şimdi buradan bir dakika diğer kapıya gitmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Oraya bir gidelim. Şimdi yine aynı taktikle şuraya bir zıplayalım. Allah lanet olsun. <gasps> Hayır olamaz. İtemler gitti mi? O ya gitmedi. Bu ne? Ha tamam buradan. <laughs> Ters yola gidiyorum. Şimdi iki, üç anahtar mı var? Aa! <laughs> Direkt boşluğa atladım. Tamam sakin. Yapabiliriz. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Aha. Oo. Ben bu işte iyiyim lan. Kapı. Bir dakika şimdi sola gittik, sağa gideceğiz. Bu ne lan? Aa, ha! Olamaz. O lanet pislik. Abi orası böyle ana harita gibi bir yerdi yani. Niye orayı öyle yapmışlar ki? <laughs> Neyse önemli değil. Biz de kapıları niye kapatıyorsak artık. <laughs> Tamam sağdan gidelim. Evet. Shit sıçtık. Kapıları kapatalım. Şimdi şurada bir şey var. As aha. Oh, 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 zıpladık.
Aha düz yol varmış lan. Shift'e basıp yürüyorum. Ne oluyor lan? Aha bug buldum. Harbiden bug buldum lan. Aa yok değilmiş. Ne oluyor? Ha. Ha bunun etrafı da şey. Tamam buradan koşsam oraya atlar mıyım? Ha, atladım. Şimdi buraya nasıl atlayacağım? Şöyle bir rastgele dene. Of! Parkur prosuyum dostum. Oh yeah. Ne oluyor? Bir ha kapı açıyoruz. Oh yeah. Diğerinde ne yazıyor? Shadow. Karan şey e, gölge. Vay. Bir de bunlar şey mi acaba? Ha yok, öylesine yazıyor. Stand under the light in the sky. Evet. E... <gasps> Oh! Çok acayip ha. Neyse. Şey e, ışığın altında dur. Sonra gölge olur mu? Ne bir şey yazıyor. In the sky. Yok, çok garip bir şey ya. <laughs> Ben de böyle zıplama falan yapıyorum ama. Allah Allah. Araları niye boş değil? <laughs> Neyse önemli değil. <laughs> Kapı açılmadı lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum bulmaca falan mı bu? Allah Allah. Hmm. Şu an benim kafam karıştı. Ee, o zaman ben bir dakika bitireyim. Çözersem devam ederim. <laughs> Çözersem ayrı bir video koyarım. Her neyse arkadaşlar ben şu kapıyı açmayı bulamadım. Ee, bu videoluk bu kadardı. Çok aşırı uzun değildi ama güzel bir map. Ee, linkini altta paylaşacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Destek, desteklerinizi bekliyorum. Kanal yeniden devam ediyor. Minecraft falan da koyacağız artık. Bir sürü şey gelecek. Ee, önüm, şimdiki haftada dediğim gibi daha önce e, elimden geldiğince çok video koymaya çalışacağım. Lütfen e, de, biraz daha destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.